Büyük oğlumun ısrarı sonucu Trendyol'dan Xiaomi Essential elektrikli scooter aldık. Evet, büyük oğlum istedi ama küçük oğlum daha heyecanlıydı. Kendisi özellikle paketlemeyi açmak istedi. Büyük oğlum geride heyecanla paketin açılmasını bekliyordu. Ben onlara paketi açarken yardımcı olmaya çalıştım. Burada kibar kibar açmaya çalışırken küçük oğlumun kuvvetiyle beraber açıldı. Paketlemesi gayet iyiydi. Tebrik ediyorum Xiaomi'yi. Özellikle koruma köpükleri yeterliydi. Bu elimde tuttuğum vida, vidaları var. Göstereceğim sizlere. Köpükleri açtık. Küçük oğlum Ömer çok sevindi. Köpükler benim dedi. Başka var mı diye baktı. Efe ise çok heyecanlı. Bir an önce kurulmasını bekliyor. Ömer bu arada köpük derdinde. Köpükleri istiyor. Bu arada direksiyon e, takılı bir şekilde gelmiyor ama kablolar e, bir bütün olduğu için ayrılamıyor. Bu elimde tuttuğum şarj cihazı. O yüzden ilk başta direksiyonu yerine oturtturduk. Kablolarını içerine, içerisine ittirerek. Ömer burada skutura kolun içinde binmek istiyor ama mantıklı olmadığını anlayınca geri çıktı. Sonra ben skuturu dışarıya çıkardım. Evet, ambalajlarını söktük. Efe de heyecanlı hemen binmek istiyor. Nasıl tutuluyor, nasıl biniliyor diye bakmak istiyor. Ama kurma tabii ki bitmemişti. Şöyle bir gösterelim size. Güzel. Vidalama noktasında da küçük oğlum Ömer yardımcı oldu bana. Ayağıma düşürüyordu az daha ama olsun, canı sağ olsun onun. Evet. Sonra bizim haylazlar bindiler. Gördüğünüz gibi. Bu arada linç edebilirsiniz ama site içerisinde binecekler. Ve hız sabitleyicisi var. Hızlarını sabitledik tabii ki. Evet, gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde. Bu arada ben seslendirme yaparken Ömer odayı bastı ve şu anda gürültü yapıyor. Işıkları çok güzel. Arka stop lambaları yanıp yanıp sönüyor. Önde ise fener var.